Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Siste Yelkenler hikayemizin 2. sezon 9. bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım. Adelaide'yi zor bir görev bekliyor. Balo için arkadaşlarını moda arkadaşı yapmak. Hadi bakalım. Bölüm 9. Bir balo olsun. Hadi baştan başlayalım. Gemiyi kaçırmak mı istiyorsun? Ve sadece bir gemi değil, kocaman bir kalyon. Aynen. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yapacağız. Dikkatli ve kayıpsız, cesaretli ve korkusuzca. Tabii ki bu. Hiçbirinizi tehlikeye atmayacağım. Ve hatta herkes için hayatımı vermeye hazırım. Planım düşünülmüş. Belki de son ayrıntısına kadar değil. Ama ben bu başarıyı kayıpsız olarak yapmak istiyorum. Diego'nun kibrini kullanacağız. O balı düzenler. Tam gemide. Güvertede elbette yer oldukça fazladır. Geminin standartlarına göre ama konuklar varsa asker ve mürettebat kıyıda kalmalıdır. Sorun da bu. Bütün bu garnizondan nasıl geçeceksin? Biz de geçmeyeceğiz zaten. Biz doğrudan kalyona yürüyeceğiz. Misafirler gibi. Ve uygun alanı bularak kontrolü ele alalım ve gemiyi limana çıkaralım. Ve Morse dikkat dağıtır. Orada takımın geri kalanını alıp ve adını hatırla. Tek başına böyle bir gemi yerinden bile hareket ettirilemez. En azından birisi yelkenleri yükseltmeli ve ayarlamalıdır. Ve birinin dümende olması gerekiyor. Bu yüzden yalnız gitmiyorum. Bayanlara genellikle baloya yalnız gitmek uygunsuzdur. Baloya kiminle gideceksin? Sebastian, William, Chris. Evet, Sebastian tabii ki. Kaptan, hiç kimse gibi soğukkanlılığa ve görgüye sahip olduğunu düşünüyorum. Evet, onunla bir çift olarak daha rahat edeceğim. Adelaide kaptanı elinden almak için uzandı. Ama o sadece ellerini göğsüne çaprazladı. Balolara ilk defa gitmiyorum. Onlara geri dönmek istediğimi söyleyemem. Ama iş için her yere gidersin. Ve senin için. Bu hiçbir şey değiştirmeyecek. Birlikte en iyi şekilde demirleme yapabilirsin. Ah! Anladığım kadarıyla baloların ve resepsiyonların nasıl düzenlendiğini anlamadın. Hangi iyi bir çift hizmetçisi olmadan baloya gider? Hizmetçi olarak Bobby, Jackie, Şimus. Ve Jackie olsun.
Neden ben hizmet edecekmişim? Diego tarafından dayatılan yeni geleneklere göz önüne alındığında siyah hizmetçi hiçbir sorun neden olmaz. Senin tarafına bakmazlar bile. Cehaletlerini onlara karşı çevirelim. Kötü bir fikir değil. Heh. Daha sonra yüzlerine gülmek güzel olacak. Hadi ama. Hazırlanmalıyız. Görgü ve dans figürlerine çalışalım. Uygun bir yer biliyorum. Burası yani fena değil. Fena değil diyelim. Rahat ve tenha. Yani. Ama burada vals yapmak pek mümkün değil. Hiç yer yok. Bu kolay çözülür. Toparlamak lazım. Demek ellerimizi kirleteceğiz. Huh. Bitti. Tamam, başlayalım. <laughs> Kendimize dikkat çekmemeliyiz bile. Ama bilmelisin ki balolarda her şey biraz farklı. Bu tür etkinliklerde tam tersi. Herkes parlamaya çalışır. Ve eğer köşeleri sıkışıyorsan ve kimseyle konuşmuyorsan, tam bu durumda şüpheli olacaksın. Ve kesinlikle ana yemek olacak, dans programı. Müzik olmadan gerçekten zor olacak. Bobby durumu düzeltecek. Kimsenin seni duymadığı zaman şarkı söylemeyi nasıl sevdiğini biliyorum. İşte zaman geldi. Senin bu işe yaramaz düşündüğün hobin için. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bu daha iyi. Evet. Hadi başlayalım. Tabii ki uzun zamandır pratik yapmadım. İşte şimdi düzelteceğiz. Biraz kaba ama melodik Bobby mırıldanması ile Adelaide ve Kaptan vals duruşuna kondu. Ben başlayabilirim. Ve dans başladı. Kaptan dans şeklinin tüm inceliklerini açıkça hatırlamasa da onun ruhunu anlamıştı. Güzel şehvetli figürler yazarak Adelaide'yi güçlü el ile yönlendirdi. Ah! Bundan başım dönebilir. Bir şey olmaz. Ben desteklerim. Değer daha canlı dans öğrenelim. Hadi bakalım. Baloda dansı tekrarlamalısın. Peki. Mesela? Paso Doble'yi biliyor musun? Tabii ki. Onun için çok fazla yer gerekiyor. Olsun, dağılırlar. Paso Doble'da beyefendi Toreador'un rolünü üstleniyor ve bayan Kefal'ın rolü boğayı kızdıran kırmızı bir pelerin. Bir adam sadece partnerini yönlendirmez.
O onu döndürüyor ve yanlara atar. Ve kızın etekleri izleyiciyi hipnotize eden çiçekli bir çağlayana dönüşüyor. Sebastian çok güçlü ve çevik ellere sahipti ve bir o kadar çevik ve hızlı Adelaide'yi yönetiyordu ki kızın başı döndü. Bu çok sıcaktı. Her zaman hizmetinizde. Ama biz mahiyeti sıraya koymalıyız. Şimdi seninle ilgilenelim. Zamanını boşa harcama. Her şeyi mükemmel yapacağım. Zenci. Ne? Jack'in eli silaha uzandı. Tamam, tamam. İşte bundan bahsediyorum. Diego ailemize yıllar önce yaptıklarını reddetti. Santo Domingo'yu köleleri olan sıradan bir şehre çevirdi. Evet ve diğer kolonilerde ne tür adetler olduğunu biliyorsun. Ve bir şeylerin ters gitmesini istemiyorum. Sen de hizmetçi rolünde olacaksın. Seni kullanmaya çalışacaklar. Sen de buna katlanmak zorundasın. Başlayalım mı? Evet. Ve onlar tüm takımla ırkçı davranışların en kötü sahnelerini oynamaya başladı. Jackie iyi görünüyordu ve onurunu korudu. Ama bunu artık çekemiyordu belli ki. Her şeyin geçeceğini hissediyorum. Güzel, korkunç. Korkunç. Ve kesinlikle birini öldüreceksin. Hayır, ben burada neler çektim. Zorlukla ki biz senin arkadaşlarınız. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Ve şimdi son dokunuşlar. Kendimi aşağılayıcı hissediyorum. Aşağılayıcı paçavralarla gezmek. Ve bu kıyafetler diğerlerinden farklı değildir. Partnerin bana benzemesi gerekiyor. Zarif. Basit. Evet. En güzel şey. Bu üniforma bir zamanlar gençliğinde babama aitti. Jerry onu biraz tamamladı. Ben uzun zamandır böyle kıyafetler giymedim. Seni bir esas alayım. Unutulmuş bir his. Kont gibi görünüyorsun. Ve şimdi her birimiz rolünü çok iyi prova etmesi gerekiyor. Ve diğerleri de uygun bir tekne bulsunlar. Denize açıldığında her şeyi gemiye transfer etmek için hazırla. Birkaç gün sonra. İşte o saat geldi. Eşyalarımı sana bırakıyorum. Onları tekneye alacaksın. Saçımızı değiştiremiyoruz. Peki. Tamam. Bir şey unutmadın mı?
Adam yüzüğe anlamlı bir şekilde baktı. Onunla seni bir dakika içinde tanıyacaklar. Evet. Ağır, hoş olmayan bir ön seziyle Adelaide parmağındaki yüzüğü çıkardı. Güle güle. Ve onun boynuna sakladı. Şimdi tam hazırız. Adelaide kendini büyüden ayırmaktan rahatsız oldu. Yürüyün. Aldınız mı? Zor oldu ama hala eski tanıdıklar hayal kırıklığına uğratmadı. İşte davetin. Çok teşekkür ederim. Senin için çok korkuyorum. Merak etmeyin. Her şey yoluna girecek. Bol şans. Ona ihtiyacımız olacak. Ve burada kahramanlar grubu son sınıra yaklaştı. Davet. Elbette. İşte. Evet, her şey doğru. Sizi nasıl kaydedelim? Bu maskeli balo değil mi? Her şey resmi olarak baloda gizli olmasına rağmen Don Diego, zafere giren herkesin kayıtlarını tutmasını emretti. Bu emirdir. Sevgilim, rüşvet ver, ağlatmak. Ve aldatmak diyelim. Kiminle konuştuğunuzu biliyor musunuz? Tam şimdi bunu öğrenmek istiyorum. İsimlerimizin bir zamana kadar ilan edilmemesi için bir sebepler var. Bu sebepler neler? Kaç deniz ziyaret ettiniz? Soruyu anlamadım. Kaç deniz ve kaç koloni ziyaret ettiniz? Bunun ne önemi var? Düz. Eğer tüm taç kolonilerini listelemeye başlarsam o zaman bu isimlerin yarısını bile duymadınız. Her birini ziyaret ettim ve şimdi bunun zamanı geldi. Bay Müfettiş? Şşt! Elbette, buyurun. Salak. Vay canına. İşte bu gemi. Kızın önünde barışçıl suda sallanan, akıl almaz derecede büyük oranlarda bir gemi vardı. 3 tam silah güvertesi büyük toplarla dolu. Asırlık çamlardan 5 direk. Yapay güverteler takım mermilerden koruyan ve tabii ki altın kaplama taraflar. Evet, bu ne? Leviathan. Böyle bir cephanelik ile fırtına gibi kareleri alabiliriz. Liman barajından vurabilecek misin? Elimden geleni yapacağım. Böyle bir geminin kaptanı olmaya hazır mısın? Bilmiyorum. Korkarım yeterince deneyimim yok. Bir şey değil, ben yardım edeceğim. İşte buradayım. Oy! Burada ne işin var? Parti için hazırlanıyorum. Zaten kanatlarımı temizledim. Ve ben en güzel damat olacağım. <laughs> Çok tatlı. Bu çok tehlikeli. Sen de çok belli ediyorsun. Bize ele verebilirsin. Bir ikramiyeyi asla kaçırmam. Ben çok dikkatli olacağım. Ah, tamam benimle gel. Aa, ben buna niye elmas vermemişim?
Demek ki çok önemli değil ki elmas vermemişim. Ay ne yapsam bilemedim ya. Hayır, eve ev hoş diyelim. Bu çok tehlikeli. Bobby'yi bul ve seni tekneye götürür. Ben ne olacağını biliyorum. Bize bir kolye falan getiriyordu bu. Çok da önemli değil diye vermemişim elmas. Hain! <laughs> Ve ben hayal kırıklığına uğramış papağan uzaklara uçtu. Kıyamam ya. Umarım iyi olur. İyi iyi. Bir şey olmaz. Ve el ele tutuşarak onur dolu çiftimiz gemiye iskeleden tırmandı. Lüks hemen göze, kulağa ve buruna vurdu. Köprüde göze batmayan müzik çalan küçük bir orkestra var. Yanlarda masalar vardı. Yemeklerden yıkılıyorlardı. Her yerde garsonlar şampanya ve şarap ile dolaşıyordu. Ve elbette her yer en lüks kıyafetlerle, güzel bayanlarla ve barlarla dolu. Lütfen beni dinler misiniz? Adelaide'nin kalbi duracaktı. Diego ondan kolunun uzunluğunda mesafede duruyordu. Müzik azaldı ve tüm konuklar maskeli bakışlarını valiye çevirdi. Yeni amiral gemim, zafere hoş geldiniz. Hoş bulduk canım. Bu yeni bir dönemin başlangıcıdır. Korsanlığa son verilecek bir çağ. Bu topraklara ve sulara barış gelecek çağlar. Diego'nun sözleri alkışla boğuldu. Değmez, değmez. Çünkü benim yaptığım şey kendim için değil. Bu sadece sizin ve taç iyiliği için yapılıyor. Ve yeni bir alkış dalgası Diego'yu sardı. Ama bu yarından itibaren başlayacak. Ve bugün Maestro Weiss beyler bayanları davet ediyor. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.